Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma lekum. Size ne oluyor da la tuqatilune, savaşmıyorsun fi sebil Allah yolunda neden savaşmıyorsunuz?
Hmm.
Vel müstazafine, zayıf kimseler neden minel rical erkeklerden ve nisa kadınlardan vel vildani çocuklardan. Bunlar Mekke'de kalmış gerçekten zayıf, hicret imkanı bulamayan kimseler.
Hmm.
Bulan kimseler de bulamadıkları için hicret edemeyen kimseler. Ellezine onlar ki yegulne diyorlar orada Mekke'de. E, tabii ne yapıyorlar? Şeyler bunlara sıkıntı yapıyor orada.
Evet.
Efendim Rabbina Rabbimiz ahricina bizi çıkar min hazil kariyeti. Bu kariyeden bizi çıkar. Bize de hicret efendim imkanı ver diye Allah Teala'ya dua ediyorlar. Öyle ki ez zalimi ehli, ehli halkı zalim olan bu kariyeden bizi çıkar, bunların zulmünden bizi kurtar diye Allah'a dua eden kimseler varken siz neden savaşmıyorsunuz? Onları gidip de neden kurtarmıyorsunuz diyor. Evet.
Ha.
Evet. Vecal kıl lena bizim için dualarını devam ediyorlar. Milletin katından veliyen bir veli, bir yetkili kıl da bizi buradan kurtarsın diye dua ediyorlar onlar.
Hmm.
Evet. Vecal kıl lena bizim milletin katından nasiren bir yardımcı kıl diyerekten dua ediyorlar. Şimdi Mekke'de Peygamberimiz hicret e, emrini aldıktan sonra iki grup kalmış hocam. Biri imkan olduğu halde, hicret edecek olduğu halde rahatın bozulmasın diye efendim kimseler bunlar hicret etmişler.
Hmm. Hmm.
Bir de müşrikler öyle mesela böyle benzer şey yapmıyorlar, dövüyorlar, öldürüyorlar. Şimdi adam bazısının malını alıp bırakıyorlarmış. Ama adam bunların malları da yok. Dolayısıyla hicret edemiyorlar. Bunlar da Müslüman olduklarını bildikleri için sıkıntı yapıyorlarmış.
Hmm.
O gidemeyenlerden de efendim imkanı olduğu halde gidemeyen, hicret etmeyenler Bedir'de çoğu öldürülmüş hocam.
Hmm.
O yetmiş kişinin içinde onlar da varmış.
Hmm. Öyle mi?
Müslüman olduğu halde hicret etmediklerinden dolayı efendim e, e, orada kalmışlar.
Hicret gitmemiş.
Müşriklerle beraber de savaşa gitmişler. Orada ölmüşler. Evet.
Ha, değil mi?
Evet.
Müslüman safında değil.
Yok, Müslüman safında değil. Müşrikler hadi bakalım savaşa gidiyor deyince şey demiyor.
Hmm.
Kalamıyor orada. Hani mecbur savaşa gidecek, yoksa öldürecekler mesela.
Ha. Ha.
Korkularından gitmişler.
Ha.
Müslümanlarla savaşmışlar. Müslüman oldukları halde orada da öldürülmüşler yani.
Ha.
Evet, evet.
Allah Allah. Evet.
Evet. Yine Peygamberimiz yine bu konuda hani şehitlikle ilgili bir şey vardı. Hani ne diyor? Ben efendim e, tek şehit olmayı isterim. Tekrar ölüp tekrar şehit olmayı isterim.
Hmm.
Yani şehitliği överken Peygamberimiz böyle diyor. Şehitliği övmüş, kendisi de istemiş. Evet.
Ellezine, onlar ki amenu iman ediyorlar. Yukatülne fi sebilillah. Allah yolunda savaşırlar. Bak, İman eden kimseler Allah yolunda savaşırlar. Allah'ın dinini yükseltmek için çalışırlar. çalışırlar. Vellezine keferu, kafirlere gelince yukatilune savaşırlar. Fi sebil tağutu, tağutların yolunda. Yani şeytanların ve efendim azgın kafirlerin yollarında savaşırlar arkalarından gittikleri. Fekatülü, o zaman savaşın evliya şeytan. Allah Teala da buyuruyor ki şeytanın dostlarıyla savaşın. Siz de madem onlar tağutların yolunda savaşıyorlar, siz de Allah'ın yolu, Allah rızası için tağutların yollarında, yani şeytanların dostlarıyla savaşın. İnne keyde şeytan, çünkü şeytanın efendim tuzağı kâne zayıf. Çok zayıftır. Yani ne yapar? Şeytan sana tuzak kurur. İlla ki oraya seni zorla götüremez.
Evet.
İsterse seni efendim vesvese verir, kabul edersin, edersin, etmezsen götüremez.
Aynen.
Evet. Elem tera, yine geldi bak. Görmedin mi? Görmedin mi? Yani sen bunu bilmedin mi? Bunun haberi sana gelmedi mi? İlellezine, o kimseler kîle lehum, onlara denildi. Bu Müslümanların ilk zayıf yıllarında Peygamberimize gelip gelip ya Resulallah bir savaş çıksa da geçsek işte bunlar bize eziyet cefa yatıyor derlermiş.
Hmm.
Onlara ne denildi? Efendim kufu eydiyekum. Şimdilik e, savaştan elinizi çekin. Şu anda size savaş yok denildiği zaman efendim ve akimus salatı ve atusek.
Hmm.
Siz şu anda namazını kılın, zekatı verin denildi.
Evet.
Savaş yapmayın denildi. Felemma zaman kutibe aleyhimül kıtalu. Savaş onlara farz kılınınca, savaş emri çıkınca işte Müslümanlar diyerek işte yani Bedir'deki üç yüz kişi olacak kadar oldukları zaman iz, iza o grup ferikun bir grup minhum onlardan. Onlardan bir grup yahşevne nas, insanlardan korkarlar ki haşyetillah, Allah'tan korkar gibi. Bak hem savaş olsun gidek diyorlardı. Savaş çıkınca diyor biz korku yok diyorlar bu sefer de bak. Evet. Ev eşette haşyeten. Daha da yani sanki Allah'tan çok onlardan korkarlar.
Hmm.
Düşmandan korkarlar bak. Evet. Allah Teala diyor ki levla şey ve gal derler ki Rabbine Rabbimiz lime ketebne aleynel kıtale, bize savaşın için yazdın. Bak.
Değil.
Yani diyorlar aynı kimseler bak diyorlar. Levla ehartena, bizi ertelemeli değil mi? Ertelemen gerekmez mi? İlâ ecelen garip. Yakın bir zamana kadar. Yani bizi ölene kadar savaş ertele. Ondan sonra savaş olsun diyorlar. Kul de ki meta'u dünya galilün. Dünya meta'u azdır, geçicidir. Vel ahiret, ahiret ise hayrun, daha hayırlıdır. Kim için? Limeni teka, takva sahipleri için ahiret daha hayırlıdır. Ve la tuzlemune fetila. Orada hiç kimseye kıl kadar, kıl kadar haksızlık yapılmaz diye onlara söyle diyor.
Eyne ma tekunu, nerede olursanız efendim yudrikkumul mevtü, ölüm sizi idrak eder. Ölüm başınıza gelir. Ölümden kurtuluş yoktur. Velev kuntum, olsanız da fi burucun burçlarda, yüksek burçlarda işte diyelim kalelerin burçlarında. Öyle ki müşeyyedenin sağlamlaştırılmış burçlara saklansanız da ölüm gelir sizi bulur. İn tusibhum hasenetun, eğer onlara bir iyilik gelirse, bir zafer efendim, bir ganimet elde ederlerse yegul derler ki hazihi min indillah. Bu Allah katından. Allah bize bunu verdi derler. İyilik gelirse. Ve in tusibhum seyyetun, başlarına bir sıkıntı gelirse, bir mağlubiyet efendim, bir yaralanma, bir yenilgi gelirse o zaman yegul derler ki haza min indik. O zaman peygamber derler ki bu senin uğursuzluğundan, senin yüzünden bunlar bizim başımıza geldi derler.
Bunları yapanlar hep münafık.
Yani evet. Tabi tabi münafıklar. Münafıklar ama dilleri tatlı, bilgili kimseler, diğer bunlar çok insanlar etkiliyorlar bunları. Hmm. Müminler de daha o zaman için iman tam yerleşmemiş, zayıf kimseler tam onlardan faydalanıyorlar. Evet. Kul de ki kullun min indillah. Bunun tamamı Allah'tandır. Hayır da Allah'tandır, şer de Allah'tan. Galibiyeti nasip eden de Allah, mağlubiyeti veren de Allah. Evet. Fema li haulâil kavm. Bu kavme ne oluyor ki? Bunlar nasıl bir kavim ki? La yekadüne, neredeyse yefkahune hadise, söz anlamıyorlar. Yani bu kadar mı anlayışsız bir kavim onlar diye Allah Teala onları kınıyor. Evet. Yine efendim uğursuzluk hakkında şöyle bir bilgi var. Cahiliye devrinde kalma asılsız bir inançtır bu uğursuzluk. Resul-i Ekrem İslam'da uğursuzluk anlayışının bulunmadığını, uğursuzluğu inanmanın şirk olduğunu kesinlikle belirtmiştir diyor. İşte günleri efendim ayın onu on üçü bile mesela ayları gün, günleri sayıyoruz. İşte falanca pazar günü misal, cumartesi günü uğursuz gibi. Bunlar tamamen diyor asılsız ve şirktir diyor. Evet. Bir de Peygamberimiz ümmetinden yetmiş bin kişinin hesapsız, azapsız cennete gireceğini belirtmiş. Bunlar da büyü yapmayan ve yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan, Rablerine güvenenler olduğunu belirtmiştir diyor. Evet. Ve ma esabek min hasenetin. Ama bir iyilik isabet ederse feminallah, Allah'tandır. Onlara bir iyilik geldiği zaman Allah'tandır. Ve ma esabeke min seyyetin, ama bir kötülük isabet ederse femin nefsi, kendinizdendir. Yaptığınız cezaların, işte günahlarınızın cezasıdır. Evet. Ve erselnâke, biz seni gönderdik linnas, insanlara rasulen, peygamber olaraktan gönderdik. Yani senin görevin insanlara Allah'tan aldığın emirleri tebliğ etmektir. Ve kefa billahi şehiden, şahit olaraktan Allah yeter. Yani sana, senin peygamber olduğuna diyor, şahit olaraktan Allah yeter. Başka bir şahide gerek yok demiş. Evet. Sadakallahul azim.